Arkadaşlar herkese merhaba. Burası Konya Kadınhanı. Burada 4000 ağaç bir bahçedeyiz. Şimdi buradaki ağaçların <clears throat> geneli kurumuşudu, sıkıntılıydı. Ve hiçbirinde bir karış sürgün yoktu geçen sene. Davet ettiler, geldik. Bunları sert bir budama yaptık. Bazıları bizi kasaplıkla tabir etti. Bazıları bilmem ne dedi. Ve şu anda şöyle bir budamasını bir yapalım. İşte arkadaşlar, bugün 27 Temmuz 2022 sürgün boylarımız. Daha burada hiç su verilmedi arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Burada hiçbir sulama yapılmadı. Eğer burada güzel bir sulama yapılsaydı sürgünlerimizin boyu, şunu da buradan aldık mı artık ağacımız <clears throat> bir şekilde ulaşmış durumda. İşte görüldüğü gibi sürgün boylarımız benim omuzumda 1.70 falan sürgün var. Benim boyum 1.80 arkadaşlar. Bunda görüldüğü gibi tacımız bu tarafa, o tarafa, bu tarafa ve o tarafa. Bunu şimdi budarken de o tarafa vereceğiz. Liderimiz görüldüğü gibi bu taraftaki sürgünümüz hemen hemen 2 metre arkadaşlar. Eğer biz bunları düzenli baksaydık derken diplerine otları mücadele edilseydi, zamanında gübre verilseydi bizim sürgünlerimiz daha büyük olurdu ama biz daha fazla sürgün istemiyoruz bunlarda. Çünkü burası soğuk bir bölge. Sonbahar erken dondan da etkilensin istemiyoruz. Artık bu saatten sonra son suyu vereceğiz. Budama bitecek. Strese girmesin ağaçlara, suyu vereceğiz. Potasyum